Hayat gerçekten sürprizlerle dolu. Buna rağmen herkesin bir gelecek planı vardır. Hayaller kurar, planlar yapar ve gücümüz yettiğince o planları uygularız. Karşımıza bir fırsat çıkınca da onu değerlendiririz. Bu aslında kişinin kendisinde biten bir iştir. Kimileri karşısına bir fırsat çıksın diye beklerken, kimisi de o fırsatı kendisi yakalamaya, yaratmaya çalışır. Bu videonun kahramanı Glenn Berger. Glenn, bundan tam on dört sene önce düzenli bir işe ve yaşama sahip genç bir delikanlıydı. Her şey yolunda giderken bir anda işini kaybetti. Zaman zaman dünyanın her yerinde pek çok kişinin başına gelebilen bu durum, ancak kendisinden muzdarip olanların anlayabileceği bir durum. Aylarca yeni bir iş bulamayan Glenn, karnını doyuracak ekmek bile bulamadı. Bir gün evde oturmuş, üzgün bir şekilde geldiği noktayı düşünürken gözü pencereye ilişti. Dışarıda büyük bir sahada golf oynayan zenginlere baka kaldı. Attıkları toplar bazen göle gidiyor, bazen de uzaklarda bir yerde kayboluyordu. Bu onların umrunda değildi. Oyunlarına başka bir topla devam ediyorlardı. O an aklına daha önce hiç gelemeyen bir fikir geldi. Golf topları çok pahalıya satılıyordu. Hemen kullanılıp atılan toplar daha fazla satış demekti. Glenn gölde yüzen golf toplarına uzun uzun baktı ve harekete geçmeye karar verdi. Üzerini değiştirip göle daldı. İlk gün çok fazla toplayamadıysa da ertesi gün neredeyse bir çuval dolusu golf topu çıkardı. Çıkardığı topları üç bin dolar karşısında sattı. Bu işsiz biri için hiç de fena para değil. Bu yaptığını şehirdeki diğer golf sahalarında da yapmaya başladı. Gittiği her yerde su içinden golf topları çıkarıyor ve istifleyip satıyordu. Ayrıca bazı tesislerden temizlik ücreti de alıyordu. Başlangıçta yorucu ve kazancı az gibi görünse de on dört yılın sonunda tam on altı milyon dolar servete ulaştı. Zaman zaman timsahlara yem olma tehlikesiyle bile karşılaştığı işinin zorlukları saymakla bitmez. Fakat kazandığı para gerçekten çok iyi bir meblağ. İşini gittikçe büyüten Glenn, golf toplayıcılığı yapmak için bir şirket kurdu. Şirketinde çalıştığı elemanlarıyla yılda bir milyona yakın golf topu çıkarıyor ve dolar veya diğer para birimleri üzerinden çeşitli ülkelere ihracat yapıyor. Videomuzda herkes için iyi bir örnek olacak başarılı bir şahsiyeti ele aldık. Hayatın karşımıza çıkardığı fırsatları nasıl değerlendirmemiz, uygun şartları nasıl oluşturup kullanmamız açısından bizlere farklı bir ufuk yaratan Glenn, bizce takdire şayan birisi. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum yaparak görüşlerinizi bizimle ve diğer izleyicilerle paylaşabilirsiniz.